Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere güncel kaydın bulunması, bir anlamda sondan başa arama şeklinde bir aramayı nasıl yaparız, onunla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Temelde DÜŞEYARA VLOOKUP gibi ama yeni fonksiyon Office üç yüz altmış beş ve Office iki bin on dokuzda sanıyorum kullanabileceğiniz çapraz ara XLOOKUP'la da yapılması arkadaşlar kolaylık olacaktır. Bakın şöyle düşünelim. Burada ürün kodları var ama tekrar ediyor. Tarihler var. Ee, eskiden yeniye doğru gidiyor ve burada da arkadaşlar ürün kodu liste kutusuyla seçiliyor. Seçilir seçilmez bir DÜŞEYARA VLOOKUP'la ilgili e, kayıt bulunuyor. Yani biliyorsunuz DÜŞEYARA neyi getiriyor normalde? İlk bulduğunu getiriyor. Yani yüz doksan dokuz dediysek biz burada yerden birini seçelim. yüz on üç diyelim. yüz on üçü geliyor. İlk yüz on üçü bulduğu yer neresiyse ondan sonra e, olan şey yüz on üç burada var. yedi yüz yirmi bunu getiriyor, buluyor. Gördüğünüz gibi. Ama bu yüz on üçten daha çok olabilir. Bakalım. Ee, bir tane varmış galiba. Ondan sonra e, şunları seçelim. Evet. üç taneymiş. yüz on üçten bakın yirmi beş on ikide de var dört yüz seksen. Bunu bulamıyoruz. Gördüğünüz gibi ilk bulduğunu getiriyor. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DÜŞEYARA'yla e, aradığımız şey ilk bulduğumuz karşılığı ve ona ilişkin tarih ve tutarını getirdi. Ancak bize en güncelini istense nasıl yapacağız? Yöntem. E, tarih sırasını buraya yaparsınız. E, yine yüz on üç seçersiniz. Bakın bunu getir olabilir. Ama tarihi çeviremediğimizi düşünelim. Başka verilerin güncel takip ettiğimizi düşünelim. İşte o durumda çözümümüz arkadaşlar çapraz arayla olacaktır. O zaman isterseniz şunu şuraya getirelim. Aşağıda da çapraz arayla karşılığını bulalım. Arkadaşlar bu çapraz aranın parametrelerini göreceğimiz için de biz bunu yazarken normal, şöyle daha daraltalım, elle yazılım sistemini kullanalım. Çapraz ara XLOOKUP. E, neyi arayacağız? Bu kodu arayacağız. Nerede arayacağız? Bu sütunda arayacağız. Şuradan arama bölümünü görebilirsiniz arkadaşlar. Döndürülecek dizi tarih. Öbüründe de tutar. Bunu bu şekilde kullanıyoruz. Evet, başlıyor şimdi diğer parametreler. Bulunamıyorsa e, sıfır versin. Ondan sonra tam eşleşme yapsın, sıfır versin. Bakın bizim parametremiz geldi. Normalde burası bir varsayımı baştan sona biz sondan başayı seçeceğiz. Yani eksi bir kullanacağız arkadaşlar.
Tarih türüne çevirelim. Bakın gördüğünüz gibi bu kaydın sonu. Herhangi bir için seçelim. Ee, burada yüz yirmi altı var. Bu geldi. Burada yüz yirmi altıyı seçelim. Arkadaşlar bakın yirmi beş on iki yine bulduk. Aynısını tutarlı içinde yapalım. Onu da bulalım. Arkadaşlar sadece döndürülecek şeyi ne seçiyorum? Tutar sütunu seçiyorum. Hepsi o kadar. Başka yapalım. Bakın yüz yetmiş sekiz. yüz otuz. Bu tarihteymiş. Buradan da yüz otuz seçelim. Tamamıyla doğaçlama yapıyorum. yüz otuz, yüz otuz. Çok mu tıklamıştık acaba orada? Bayağı çok tıklamışız. Şuradan belli bir şey açtıktan sonra en başa gerek tamam. bir, bir, iki diyelim. yüz altmış altıyı seçtik. Açtıktan sonra bir, iki diyelim. yüz altmış altı. Geçtik mi yoksa evet yüz altmış altı. Evet, gördüğünüz gibi normal düşeyara gidiyor. İlk bulduğunu buluyor ve beş on bir, beş bir diye getiriyor. Oysa biz çapraz ara XLOOKUP kullanarak sondan başa ara yaparak arkadaşlar gidip onun beş on birli verisini getirmiş oluyoruz. Böylelikle güncel satış tarihini ve güncel satış tutarını e, kaydın e, arka tarafından başlayarak arkadaşlar bulmuş olduk. Evet arkadaşlar, sizlere yine bir kurumsal senaryo ve düşey ara VLOOKUP alternatif çapraz ara XLOOKUP'la e, buradan değil diğer tarafta aramak gibi arkadaşlar böylelikle en güncel kaydı bulmak gibi bir çalışma yaptım. Umarım yararlı olmuştur. Tabi hatırlatalım, bu fonksiyonlar yeni fonksiyonlar e, ve eğer yeni, yeni bir Excel kullanmıyorsak Office üç yüz altmış beş veya iki bin on dokuz gibi bunu kullanamayacağız. Ancak bu sefer de siz verinizi o şekilde düzenlerseniz belki yine aynı şeyi yapmış olursunuz. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.